Alanına ulaşacak.
Selam arkadaşlar, Angela oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Angela oynuyorum ve ben, ben Angela.
Minyonlar doldu.
Çok ilginç. Ne bileyim, içimden bir Angela oynamak geldi ya. Azıcık dedim birazcık rakibi tilt edeyim ya da tilt olayım, bilmiyorum işte.
Her gün iyi hisset.
Oynayalım bakalım. Selvana benim köpek. Selvana benim derken bu adamın Türkçesi yok. Garip garip konuşuyor. Tuhaf tuhaf şeyler söylüyor arkadaş.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
Ee, güzel. Bu build'ler değişecek.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Bu build'ler her zaman değişir arkadaşlar. Şimdi ben şuradan öncelikle bir mana ayakkabısı almak istiyorum. Buraya almışlar. İçinden geçmişler kardeşim buranın. Ben burayla uğraşayım, sen git dön.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Sen oraya döne döne gelirsin. Aşağıda kim vardı abi? Çu.
Kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder misin?
Gelsene oğlum, nereye gidiyorsun?
İlk kan.
Bak bak.
Bir düşmanı katlettin.
Bak bak. Abi gördünüz değil mi? Adam ben yardıma gelince geri kaçıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi olacak iş değil ya. Oğlum bu oyuna ne olmuş böyle? Kafayı yiyeceğim yani, bu normal şeyler değil abi bunlar. Buraya alayım da bir şey.
Geri çekil.
Bir daha vuracağım lan. Yürü git. Hareketlere bak ya.
Her gün neşeli kal.
Bak burada bir yerde. Aha gördüm onu.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Beyler yardım. Geliyor mu yardım?
Geri çekil.
Yardım Inko. Güzel. iki sıfır.
Bana bakmayı kes.
Şimdi abi benim alacağım item burada bir adet, e, hemen geleyim.
Karnın ağrıyacak.
Şöyle bir kitap, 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 kitap alalım.
Düşman katledildi.
Ya da kitap almasak da şey mi alsak? Fani zaman mı alsak? Fani zaman alalım ya. Fani zamanımız olsun. Bol bol ulti atarız. Geldim oraya Silvan'la. Sonra sen bir sığırsın kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki.
Gir lan şuna. Allah'ım, Allah'ım.
Benim işim insanlara
Allah'ım.
Geri çekil.
yardım etmek.
Onu bile beceremiyor adam. Ben buna gelmeyeyim abi. Gideyim keriye. Kaldır lan.
Saldır.
Her gün iyi hisset.
Toplan.
Ya lan çok kötü ikinci yeteneği yedik ya. Bak hareketlere bak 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 bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak hareketlere gel.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
İçinden niye çıktın? Bile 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 adama daha iyi gitmek için.
Devam et.
Kötü oldu orada da neyse.
Gülümsemek önemli bir şey.
Kötü yakalandık. Doğru söylüyorsunuz, kötü yakalandık. Orada yakalanmayaydık. İyiydi iyiydi. Abi Angela'nın da hasarı iyi ya. Aa, Sylvan'la ulti atıyor.
Düşman katledildi.
Vay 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 vay. Baba böyle bir şey nasıl olabilir?
Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Oo. Sniper Moskov. Moskov Sniper. Oğlum e, hareket etme. Ay.
Toplan.
Kanka ben geldikçe veriyorum. Geldikçe veriyorum hadi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Artık kendi başınasın. Takıl biraz.
Her gün neşeli kal.
Koş.
Papi papi pu.
Saldır. Nereye gidiyorsun?
Kuleniz yıkıldı.
Nereye gidiyorsun?
Düşman katledildi.
Kaçtı. Adam az daha arabayı sürüyor da.
Saldır.
Oy. Alev ateşi. Louis alev ateşi çekmiş baba.
Bana bakmayı kes.
Toplan.
Boynun ağrıyacak.
Öldü o.
Kana susamış.
<laughs> Kardeşim Angela.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Ama Kericim sen böyle oynarsan olmaz ki canımın içi. Yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Doktor benim küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum.
Durdurulamıyor.
Allah killer bende kalıyor kankalar, kusura bakmayın.
Kuleniz yıkıldı.
Abi hemen bir tane şuradan esaret alayım.
Kiki kaka. Kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder misin?
Esaret de iyidir. Ya esaretle Ayaz arasında fark var arkadaşlar. Aslında Ayaz da olabilir. Yani Ayaz alabilirim ya, Ayaz olsun. Ayaz iyidir.
Saldır.
Ayaz esaret combo yaparız anasını satayım. beş kill nedir ya o?
Toplan.
Papi papi pu.
Düşman katledildi.
Ee, güzel fiskesini aldık, devam edin buna.
Saldır.
Oğlum ikinci yeteneğim var, atsana şu ikinci yeteneğini adam artık.
Gülümsemeye devam et.
Allah Allah. Kuleye vurmaktan acizler ya.
Geri çekil.
Kiki kaka. Kuklamın ipleri dolandı.
O nerede kız?
Takım arkadaşın katledildi.
Yardım eder misin?
Takım arkadaşın katledildi.
Bak kule altı girmezseniz böyle rakip gelir babaannenizi ısırır.
Bütün el işlerini yapabilirim.
Girin oğlum ya. Birinin ultisi var.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Diğerinin kırmızı dondurması var. Girmiyor baba adam. Girmiyor. İlginç ilginç insanlar. Girsen ulti atardım.
Saldır!
Papi papi po.
Oy! Oğlum.
Kadar.
<laughs>
Zor ama
Adama bakıyordum ya. Of. Bana geleceğini hiç tahmin etmemiştim var ya.
Düşman katledildi.
Dedim Balmond'a gider herhalde dedim. Ulan ya çok pis failledik. Efsane ya. <laughs> Balmond. Balmond öldür oğlum.
Kuleniz saldırı altında.
devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
<laughs>
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Ulan Balmond. Geldim gir.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Bundan bir cacık olmaz moruk.
Düşman katledildi.
Papi papi po. Pipa
Toplan!
Lan.
Saldır!
pipa
Düşman katledildi.
Oh yarasın. Oh yarasın.
İki de iki.
Oh yarasın.
pipa
Koş lan koş. Al can vereyim al. <laughs> Nasıl koşuyor bak. <laughs> Abi bir Ayaz, bir Athena, bir kahin.
papi papi po.
Git git git. Git.
Pipa pipa.
Bak bak. Ne oldu, vuramadın mı?
Her gün büyük bir ses.
Çalıya girdim diye vuramadın mı?
Düşman katledildi.
Silvan'la kaç oğlum kaç.
Katledildi.
Bundan sonra bütün ultiler Balmond'da. Aha Aurora geliyor. Bak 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 şimdi Aurora'yı izle.
Takımın bir kule yıktı.
Bak. Bak izle Aurora.
Durdurulamıyor.
Adam. Adamın dibi. Bak nasıl dalıyor.
Bütün el işlerini yapabilirim.
Ayaz geldi mi? Ver oğlum oradan bir Athena.
Ee, yemek hariç. Pipa pipa.
Baba işte bu ya.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Saldır.
Pipa pipa. Pipa pipa. Papi papi pu.
Kedi koş. Kedi koş.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Güzel ultisini aldık.
Pipa pipa.
Mis gibi free. İyi denemeydi.
Düşman lordu katletti. Takımın bir kule yıktı.
Oo. Lordingen diyor.
Pipa pipa.
Seri katil. Ezip geçti. Buraya kadar.
Her gün yeni bir şey.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Papi papi.
Gerek yokmuş aslında. Aha. Aha yakaladık. Oo shit.
Rakip katledildi.
Rakibin babaannesinin içinden geçildi. Ver bakayım oraya da. Gir. Gir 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 Lord'a gir gir.
Pipa tiki taka.
Kardeşim Angela.
Ustamın işleri dolandı. Yardım eder misin? Pipa pipa.
Araba sana gelecek Balmond. Biraz sağları boşalt Balmond.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Buraları ittirek o zaman. Şimdi biz ne aldık? Ee, Athena geliyor.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Bana bakmayı kes.
Takımın bir kule yıktı.
Boynunu ağrıyacak. Aa, bana geliyor. Bana geldi. Bana. Aa.
Katledildi.
Vay be.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki.
Bana yapılır mı bu?
Kuleniz saldırı altında.
Balmond gel kanki. Al canım can. Bedava can gel.
Pipa pipa.
Ya sana her zaman bedava can var oğlum gel.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Sürpriz.
Pipa pipa.
Ezip geçti. Katledildin.
Doktor bana
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Kardeş bak kendini feda ediyorsun, hop win geliyor. Önemli olan ne? Kendini feda etmek. Baba şimdi alıyorum bir yansıma zırhı.
her şeyi yapabilirim.
Öf.
Ee, yemek hariç.
Bir yansıma ile babaanneni çitleyeceğiz. Bir tane de ölümsüzlük patlatırız. Allah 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 Lord'u Allah Lord'u Allah. Hop geldim Balmond koş.
Pipa pipa.
Geri çekil. Toplan.
Pipa pipa.
Efsanevi.
Koşun lan.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Oğlum girin lan kule içi altı dışı üstü girin ne varsa girin.
İki de iki.
Atak the Lord.
Saldır.
Pipa pipa.
Toplan.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama ben uçamıyorum ki.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama benim kanatlarım yok ki.
Takımın lordu katletti.
Baba bu Angela başa bela bak.
Efsanevi.
Öf efsanevi.
Saldır.
Arkadaşlar açmayalım orayı.
Geri çekil. Geri çekil.
Ama açmayalım orayı. Ula keri gidi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Az.
Efsanevi.
Az. Güzel güzel.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Bir kuleyi yıktın.
Baba ver böyle ölümsüzlük bana.
Saldır.
Lane'leri pushlasaydınız böyle olmazdı. Arkadaşlar.
Toplan. Saldır.
Her gün neşe babi babi bu.
Geldim Balmont. Haydi.
Rakipsiz.
Benim
Düşman katledildi. İki de iki.
Çok güzel.
Takımın bir kuleyi buraya kadar. Katledildin.
O ne lan? Araba o. Araba çok pis vurdu. Araba o.
Saldır. Düşman katledildi. İki de iki. Rakip katledildi.
Za kolay maç. Za. <laughs> Ulan ya. Güzel eğlendim ama gerçekten.
Zafer!
Keyifliydi arkadaşlar. Kaç bin aldık ya? yüz kırk dört puanla başlattı bizi. İyi güzel. Kötü değil. Bu hesabımızı da mistik yaptık. Zaten bu hesabın ismini yeni sezonda değiştireceğim. God of Babaannen yapacağım arkadaşlar. Ee, yan kanalın ismi de God of Babaannen olduğu için o kanalda bu hesapta videolara devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.